Amerika, AKP hükümetinin Abdullah Öcalan'la yürüttüğü müzakerelere destek verdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Victoria Nuland, görüşmeler pozitif bir gelişme, Türk hükümeti bizi bu konuda bilgilendiriyor dedi.
Zaten bu işin bir tarafıdır yani.
Amerika, AKP ile PKK arasındaki müzakerelerden memnun olduğunu bildirdi.
We have seen reports.
Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Victoria Nuland, günlük basın toplantısında Türk hükümetini desteklediklerini açıkladı.
What I'd like to say today is
Genel anlamda görüşmelerin pozitif bir gelişme olduğunu düşünüyoruz. İç terör meselesini Kürtler ve diğer marjinalleşmiş toplumlarla da temas kurarak çoklu açılardan geniş bir yaklaşımla ele alması noktasında Türkiye'yi teşvik ediyoruz.
Today is frankly, it barely matters.
Türk hükümeti görüşmelerle ilgili herhangi bir yardım konusunda sizinle bağlantı kurdu mu sorusu üzerine Nuland, AKP hükümetinin Amerika'yı bilgilendirdiğini söyledi. AKP hükümetinden gelecek destek taleplerine açık olduklarını vurgulayan Nuland, müzakereler konusunda elde edilecek bir ilerlemenin Amerika'yı her zaman ilgilendirdiğini kaydetti. Ankara, Erbil, İmralı, Ankara görüşmelerinin ardından Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu Washington'a gidecek. Sinirlioğlu gelecek hafta Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı William Burns'le görüşecek. Sinirlioğlu'nun ardından Şubat ayında önce açılımdan sorumlu Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, ardından da Başbakan Tayyip Erdoğan Amerika'ya gidecek.